Değerli basın mensupları, on dört Mayıs iki bin yirmi üç Pazar günü yapılan yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi Erzincan Milletvekili olarak parlamentoya geldi. iki Haziran iki bin yirmi dört tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yemin ederek göreve başladım. Aynı gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu kürsüden bir basın toplantısı yaptım. Seçim sonuçlarını değerlendirdim. Nasıl bir milletvekili olmayı arzu ediyorum? Nasıl bir milletvekili olacağım? Buna ilişkin görüşlerimi kamuoyuyla paylaştım. Başlayan yeni yasama döneminde çözüm bekleyen ciddi sorunlar var dedim ve bu sorunlara işaret ettim. İktidar ve muhalefetiyle Türkiye'nin bekleyen sorunlarına çözüm bulmamız lazım. Bütün bunları yapabilmek için de birbirimizi dinlemek, birbirimizi anlamak ve birbirimize saygı göstermemiz lazım dedim. Ben de bu konuda üstüme düşen görevi yerine getirmeye hazır olduğumu kamuoyuna ifade ettim. Siyasetin dilinden, yapılış şeklinden şikayet eden bir siyasetçi olarak münakaşa değil, müzakere siyaseti yapacağımı kamuoyuyla paylaştım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ve Can Erzincan başta olmak üzere İstanbul ve ülkemizin birçok şehrinde bu bir yıl içerisinde seksen yedi basın toplantısı yaparak ülkemin ve Can Erzincan'ımın sorunlarını kamuoyuyla paylaştım. Toplumsal barış ve kardeşlik hukuku için af istedim. Ehliyet affı istedim. Çekte hapis cezasını tekrar konuşmamız gerektiğini ifade ettim. Esnaflarımızın sorunlarını dile getirdim. Engellilerimizin, çiftçilerimizin sorunlarını dile getirdim. Özellikle kadına şiddet, işsizlik konusunda birçok konuyu dile getirdim. Doğada yaşayan canlılarımızla ilgili, doğada yaşayan canlarla ilgili birçok konuyu gündeme getirdim. Gelin dedim, havayı kirletmeyelim, sularımızı tüketmeyelim, ormanlarımızı koruyalım, toprağın akıp gitmesine mani olalım dedim. Sokak hayvanlarının kısırlaştırılması ve yerinde yaşatılması konusunda bir çalışma yapılması gerektiğini ifade ettim.
Konut, kira ve barınma sorunlarını konuştum. Yap işlet devret projelerinin ülkemize maliyetinin ne kadar yüksek olduğunu anlattım. Uzman çavuşlara kadro verilmesini, emniyet mensuplarımızın çalışma koşullarının yeni baştan düzenlenmesini, sağlık personelinin maaşları konusunu, moto kuryelerin yüksek tehlikeli meslek grubuna alınması gerektiğini, özellikle benim meslektaşlarım atanamayan öğretmenler konusunu defalarca dile getirdim. Öğretmen arkadaşlarımın maaşlarının yoksulluk sınırının üstüne çıkarılması konusunu ifade ettim. Doğal Afetler ve Deprem Bakanlığı'nın kurulmasını şart olarak söyledim. Okul ihtiyaçlarından K D V alınmaması gerektiğini anlattım. Çocuklara okulda hiç olmazsa bir öğün ücretsiz yemek verilmesi konusunu dile getirdim. Özellikle staj mağdurları var. Staj mağdurları her gün beni arıyorlar. Staj mağdurlarının mutlaka mağduriyetlerinin giderilmesi gerektiğini ifade ettim. İnfaz koruma memurlarımızın emniyet hizmetleri sınıfına dahil edilmesi gerektiğini defalarca aktardım. Öğretmen evi, polis evi, hakim evi gibi kamu sosyal tesislerinde çalışanların mutlaka kadroya alınması gerektikleri, gerektiğini ifade ettim. Pahalılığı önlemenin yolu marketten geçmez, pahalılığı önlemenin yolu tarladan geçer. Devlette liyakat ve adalet, ekonomik milliyetçilik, tarlada, fabrikada üretim, kamuda dürüst yönetim konularını defalarca dile getirdim. Değerli basın mensupları, önümüzdeki dönemde Can Erzincan'ımın sesini duyurmak, sorunlarını çözmek için canla başla çalışmaya devam edeceğim. Kime yapılırsa yapılsın haksızlığa karşı adaletten yana olmaya devam edeceğim. Elitlerin değil, halkın milletvekili olmaya devam edeceğim. Herkesin barış içinde yaşadığı, eşitlik içinde, refah içinde, adalet içinde yaşadığı bir Erzincan için, bir Türkiye için mücadele etmeye devam edeceğim. Gene geçtiğimiz sene gerçekten Can Erzincan'da bir maden faciası oldu.
Üzülerek ifade ediyorum ki dokuz canımızı kurtarma çalışmaları yoğun olarak devam ediyor. Bu da Can Erzincan için ve Türkiye için gerçekten üzerinde durulması gereken bir konu. Bu konuda da önümüzdeki günlerde Sayın Sedat Cezayirlioğlu önemli konuları dile getirdi. Sayın Sedat Cezayirlioğlu'nu da komisyonumuzun dinlenmesi için gerekli girişimlerde bulunuyorum. Arzu ediyorum ki önce doğa, önce çevre, önce insan ve gerçekten yeraltı zenginliklerimize sahip çıkarken doğayı tahrip etmemeliyiz, çevreyi tahrip etmemeliyiz. Gerekli emniyet tedbirlerini almalıyız ve hiçbir canımız asla ve asla burnu dahi kınamaması lazımdır ki dokuz canımız için yüreğimiz yanıyor. Beş tane canı da bulmak için arama kurtarma çalışmalarımız yoğun olarak devam ediyor. Önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir yılda neler yaptım, onun kitapçığıyla birlikte karşınızda olacağım. Önümüzdeki günlerde bir yılda verdiğim soru önergeleri, meclis araştırmaları, Can Erzincan'ın nereden hangi noktaya geldiğini, nasıl bir çalışmalar yaptığımızı ve Can Erzincan'ın tanınma oranlarının nasıl olduğunu rakamlarla kamuoyuyla buluşturacağım. İyi haftalar diliyorum. Umuyorum ki bu hafta canlar için güzel bir hafta olsun. Umuyorum ki parlamentomuz bu hafta canlar için, doğada yaşayan canlılar için ve özellikle de Ilıç Maden Araştırma Komisyonumuz çalışmalarının belli bir noktasına geldi ve akademisyenleri dinlemeye devam ediyoruz. Sivil toplum kuruluşlarını dinlemeye devam edeceğiz ve görüş belirtmek isteyen yurttaşlarımızı Ilıç Maden Araştırma Komisyonumuza davet ederek onların da görüş ve düşüncelerine önem vermek istiyoruz. Bunlardan bir tanesi de Sayın Sedat Cezayirlioğlu'dur. Onun da bu hafta dinlenmesi için gerekli girişimleri yapıyorum. Hepinize iyi haftalar diliyorum.